Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okulda toplu fotoğraf yükleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. E-okul sisteminde ilkokul kurum işlemlerine hızlı resim ekle menüsünden resimlerinizi ekleyip kaydet butonuna basarak işleminizi kaydetmeniz gerekmektedir. Bu şekilde aslında ilkokul kurum işlemleri menüsünden hızlı resim ekle bölümüne gelip toplu fotoğraf yükleme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.